Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Şehitlerimizin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Önerge üzerindeki değerlendirmeleri yapmadan önce bugün genel kurulun girizgahtaki gündeminin genelini oluşturan Fırat Kalkanı'nın Türk milleti için ne kadar önemli olduğunu, Türk devletinin bekası için ne anlam ifade ettiğini çok iyi anlamak ve anlatmak gerekiyor. Değerli milletvekilleri, iktidar muhalefet fark etmeksizin Türkiye'nin yoğun bakım şartlarından geçtiğini ve bu olağanüstü şartlar içerisinde milli birlik beraberlik içerisinde seferberlik ruhuyla hareket etmek gerekliliğini sadece sözlerde değil, uygulamayla eylemde her alanda göstermekle mükellefiz. Bugün itibarıyla Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin hazırlamış olduğu kamuoyu açıklamasını dikkatle takdirlerinize sunuyorum. Görmeyenlerin mutlaka okumalarını öneriyorum. Oradan hareketle Fırat Kalkanı operasyonuna karşı milli birlik ve beraberlik ve millet iradesinin Türkiye'deki PKK'ya karşı verilen, FETÖ'ye karşı verilen mücadelede olduğu kadar kamuoyu desteğinin arkasını alması bir zarurettir arkadaşlar. Türk askeri oraya normal şartlar altında gitmedi. Basra Körfezi'nden Akdeniz'e uzanan, kantonlar halindeki kurulmak istenen Kürt devleti diye anılan terör şebekelerinin adına kurban olacakları Türk halkını istismar edenlerin terörist faaliyetlerine engel olmak ve insanlık için büyük bir tehlike olan önce IŞİD sonra DAEŞ denilen o canileri oradan söküp atmak için gitti. Tarihin sorumlulukları Türkiye hep bu vazifeyi vermiştir. Türk de gereğini yapmıştır. Bugün Türk askeri aynı sorumlulukta oradadır. Siyasete düşen, hükümete düşen, bizlere düşen görev Fırat Kalkanı operasyonunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oraya ne için gittiği konusunda kamuoyu desteğini yeteri kadar arkasına alabilecek çalışmalar yapmak. Bakın, hepimizin gördüğü bir durum var. Suriyelilerle ilgili Türkiye'deki misafir olan bu vatandaşlarla ilgili kamuoyunda büyük bir hoşgörü vardı. Ama şimdi inceden inceden fitne fesatın da harekete geçmesiyle Suriyeliler bu memlekette gelecekler, güllük gülistanlık yaşayacaklar, devlet onlara bakacak, bir kısmı gülüp eğlenecek, sahilde, cazda, barda, pavyonda diyecek ki bunun örnekleri özellikle Mersin bölgesinde çok acı bir şekilde yaşanıyor. Benim askerim de onlar için orada mı ölecek? Böyle bir şey yok. Ama böyle olmayan algıyı kamuoyuna pompalayarak fitne sokmak isteyenlere karşı Fırat Kalkanı operasyonunun Türk milli güvenlik meselesi olduğu ve bugün Ankara'da, bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde huzurla hareket edebilmenin vazgeçilmezinin bir gereği olduğunu ve bunun bununla da sınırlı kalmayarak El Bab sonrasında Afrin'e ve Münbiç'e kadar devam etmesi gerektiği, özellikle Afrin'in temizlenmeden o bölgeden çıkılmaması gerektiği mutlaka ve mutlaka vurgulanmalıdır ve bölgedeki yerel unsurlarla ve o bölgedeki Türkmen damarıyla da münasebet içerisinde bu yerel güçler o bölgede tampon bir vaziyet alması gerekir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak vaktinde şunları söyledik. Evet söyledik, doğru. Suriye tamponuyla alakalı ilk uyarıyı MHP Genel Başkanı yaptı, doğru. Ama biz geçmişin defterini karıştırarak bugünkü halin hesabını soracak gün olmadığı kadar Türk devletinin bir kriz, toplumun içerisinde bir kaos halinin her an mümkün olduğu gerçeğine göre siyaset yapıyoruz. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışının bugünlerde sözde değil özde sınavının verildiği günleri yaşadığımızın idrakindeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi grubu, sayın milletvekilleri ve başta Sayın Genel Başkan olmak üzere bu bilinçle hareket ediyor. Bu bilinci besleyen ve destekleyen Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm teşkilatları da aynı duyarlılıkla hareket etme olgunluğunu gösteriyor.